İlişkilerde aşağılık kompleksi genellikle iki uç davranış olarak ortaya çıkar. Biri fazla vermek, diğeri fazla savunmak. Fazla vermek kendini kanıtlama eğiliminden gelir. Biri kendini yetersiz hissediyorsa sevgi ve onay alabilmek için sürekli daha fazla verir. Daha anlayışlı olur, daha fedakar olur, daha çok çabalar. Ama derindeki inanç şudur: Ben olduğum halimle yeterli değilim, o yüzden daha çok vermeliyim. Böyleyseniz zamanla hem tükenir hem de anlaşılmamış hissedersiniz. Çünkü karşı taraf sizi gerçekten olduğunuz kişi için değil, sunduğunuz fazlalıklar için sevmiş olur. Fazla savunmak da üstünlük maskesidir. Bazı insanlar da yetersizlik duygusunu gizlemek için kibirli ya da eleştirel görünebilirler. Sanki kimseye ihtiyaçları yokmuş, duygusal olarak bağımsızmış gibi davranırlar. Ama bu bir savunmadır. Çünkü değersizim duygusu o kadar ağırdır ki bu duyguyla yüzleşmemek için ben zaten herkesten iyiyim maskesine sığınırlar. Yani aslında iki uç da aynı yerden doğar. Sevilmek için olduğum halim yeterli değil.